Kişisel gelişiminizi artıracak ve başarıya ulaşacak 35 alıntı. Tüm potansiyelinizin kilidini açmaya hazır mısınız? Bu kişisel gelişim ve başarı yolculuğumuzda bize katılın. Yarını gerçekleştirmemizin tek sınırı bugünkü şüphelerimiz olacaktır. Franklin D. Roosevelt. Başarı nihai değildir. Başarısızlık ölümcül değildir. Önemli olan devam etme cesaretidir. Winston Churchill. Saate bakma. O ne yapıyorsa onu yap. Devam et. Sam Levinson. Başarı mutluluğun anahtarı değildir. Mutluluk başarının anahtarıdır. Albert Schweitzer. Zamanınız sınırlı. Onu başka birinin hayatını yaşayarak harcamayın. Steve Jobs. Yapabileceğinize inanın ve yarı yoldasınız. Theodore Roosevelt. Geleceğinizi tahmin etmenin en iyi yolu onu yaratmaktır. Abraham Lincoln. Bir şeyin yapılmasını ne kadar çok istersem ona o kadar az iş derim. Richard Bach. Hayatınız tesadüfen daha iyi olmaz, değişimle daha iyi olur. Jim Rohn. Başarı, sahip olduklarınızda değil, kim olduğunuzdadır. Bo Bennett. Hayattaki zorluklar bizi daha iyi hale getirmeye yöneliktir, acı vermeye değil. Dan Reeves. Durmadığın sürece ne kadar yavaş gittiğin önemli değil. Confucius. Başarı genellikle onu arayamayacak kadar meşgul olanların başına gelir. Henry David Thoreau. En büyük risk, hiç risk almamaktır. Mark Zuckerberg. Hedef, son teslim tarihi olan bir hayaldir. Napolyon Tepesi. Harika bir iş çıkarmanın tek yolu, yaptığınız işi sevmektir. Steve Jobs. Fırsatlar olmaz, onları siz yaratırsınız. Chris Grosser. Kendinize ve olduğunuz her şeye inanın. İçinizde her türlü engelden daha büyük bir şeyin olduğunu bilin. Christian D. Larson. Gelecek hayallerinin güzelliğine inananlarındır. Eleanor Roosevelt. Daha iyi olmaya çalışmanız gereken tek kişi, dün olduğunuz kişidir. Matty Mullins. Zihnindeki korkular tarafından itilme, kalbindeki hayaller tarafından yönlendiril. Roy T. Bennett. Bir mutluluk kapısı kapandığında diğeri açılır ama çoğu zaman kapalı kapıya o kadar uzun süre bakarız ki bizim için açılan kapıyı görmeyiz. Helen Keller. Hedefiniz ile aranızda duran tek şey, neden başaramadığınıza dair kendinize anlattığınız hikayedir. Ürdün Belfort. Yaşamadaki en büyük zafer hiç düşmemek değil, her düştüğümüzde ayağa kalkabilmektir. Nelson Mandela.
Başarı, ne kadar paraya sahip olduğunuzla ilgili değil, insanların hayatlarında yarattığınız farkla ilgilidir. Michelle Obama. Hayatınız dünyaya verdiğiniz mesajdır. Onu ilham verici hale getirin. Lauren L. Lee. Başka bir hedef belirlemek veya yeni bir hayal kurmak için asla çok yaşlı değilsiniz. C.S. Lewis. İstiyorsanız başarıyı hedeflemeyin. Sadece sevdiğiniz ve inandığınız şeyi yapın. O doğal olarak gelecektir. David Frost. Kendinize inanın, zorlukların üstesinden gelin ve korkularınızı yenmek için kendi içinizin derinliklerine inin. Kimsenin sizi yıkmasına asla izin vermeyin. Chantal Sutherland. Gelecek bugün ne yaptığınıza bağlıdır. Mahatma Gandhi. Sırf onu gerçekleştirmek zaman alacak diye bir hayalinizden asla vazgeçmeyin. Zaman yine de geçecek. Earl Bülbül. Başarınız ve mutluluğunuz sizin içinizdedir. Helen Keller. İmkansızı başarmanın tek yolu onun mümkün olduğuna inanmaktır. Charles Kingsley. Başarının anahtarı engellere değil, hedeflere odaklanmaktır. Roy T. Bennett. Başarı, başarısızlığın yokluğu değildir. Başarısızlıkla devam etmektir. Aisha Tyler. Bu kişisel gelişim ve başarı yolculuğumuzda bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Daha fazla ilham verici içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın.